Dostlar selamlar. Dostlar selamlar. Dostlar selamlar. Dostlar selamlar. Dostlar merhabalar. Selamlar dostlar.
Merhabalar.
Merhabalar dostlar. Evet dostlar. Sevgili dostlar merhabalar. Dostlar selamlar. Dostlar selamlar. Dostlar selamlar. Dostlar selamlar. Dostlar selamlar, selamlar, selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalındasınız. Burak Karaoğlu YouTube kanalında biraz kasvetli bir havadayız. Bu aralar bulunması zor bir hava. Tam da çekim yapmayı planladım. Güne denk geldi. Kusura bakmayın. Yazın başında böyle bir havada çekim yapmak biraz neyse canımızı sıkabilir ama içimiz açılsın. Ne yapacağız biliyorsunuz, bu hafta hepimiz kavimler göçü gibi tatil yerlerine ya da memleketlerimize gideceğiz. İstanbul'dan ya da diğer büyük şehirlerden ana arter yollardan akacağız, gideceğiz. İstanbullular İzmir'e gidecek, Antalya'ya gidecek, işte İzmirliler oradan memleketlerine, İç Anadolu'ya gidecek, İç Anadolu'daki, Ankara'daki, Konya'dakiler Antalya'ya, Karadeniz'dekiler tatile gelecek, Batı'dakiler doğudaki akrabaların yanına gidecek falan. Bayram öncesi kavimler göçü gibi hepimiz dört bir yana savrulacağız dostlar. Bu ne demek? Yıllardır görüyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin en fazla trafik kazasının olduğu dönemler bu bayram dönemleri oluyor dostlar. Tabii ki dikkatli olmanız vesaire onlara öğütleyeceğim haddim olmayarak ama aracınızda, arabanızda seyahate çıkmadan önce nelere dikkat etmeliyiz? Nelerin bakımlarını yaptırmalıyız? Nelere bir bakmalıyız? Çünkü yani tabii ki harika dikkatli olsak, muhteşem uykumuzu almış, kahvemizi almış bir şekilde yola çıkmış olsak bile aracımızdaki bazı çok ufak tefek, yani belki birçoğumuzun aklına gelmeyecek, hatta birçoğumuzun önemsiz diyebileceği şeyleri atladığımız için bile aracımıza problem olur ve yolda kalabiliriz dostlar. Bunları önlemek için yapacağım. Tabii ki amacım yollardaki kazaları da azaltmak, bayram seyahatinize mutlu mutlu gidip bayram seyahatinden mutlu mutlu tekrar evlerinize dönmenizi sağlamak. Evet dostlar, kanala abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Bu videoyu beğenir ve altına eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Ya da yanlış bulduğunuz şeyler varsa yazabilirsiniz. Ya da benim gözümden kaçan, benim işte aklıma gelmeyen bazı şeyler varsa yine sizlerden bu konu hakkında olumlu olumsuz geri dönüşler bekliyorum dostlar. O halde hadi bakalım aracın etrafında dolaşalım. Sizlere ben neler yapılması gerekiyor, neler doğru, neler yanlış, neleri değiştireceğiz, nelere bakım uygulayacağız, nelere şöyle bir göz atacağız. Onlara bakalım dostlar birlikte, sonra tekrar buraya dönelim. Evet dostlar, şimdi sizlerle aracın kaputunu açacağız ve kaputunun altında yapılması gereken kontrolleri birlikte gözden geçireceğiz. Hemen kaputumuzu sabitleyelim. Evet, aslında ilk kontrol etmemiz gereken yer bu motor soğutma sıvısı dostlar. Motor soğutma sıvısı minimum ile maksimum değerleri burada yazar. Detaylarda göstereceğim. Bu minimum ve maksimum değerlerinin arasında bir yerde olması gerekiyor. Bakın benimki minimumun biraz üzeri. Yani bu arabayla bir uzun yola çıkmadan önce benim şunu bir minimumun üzerine taşıtmam gerekiyor. Ha, bunu nasıl yapacağız derseniz, yani çok ufak tefek eklemeler için bunun için normal su ekliyor birçok vatandaşımız ama siz arzu ederseniz hani evinize en yakın bir usta, bir yetkili satıcı vesaire varsa gidip buraya işte antifrizli suyunu su doldurabilirsiniz. Ha, yani kendiniz su eklerseniz de çok fazla olmadığı miktarda kabul edilebilir ama sadece suyun Erime noktasını arttıracak, kaynama noktasını düşürecektir. Herhangi bir çok olumsuz uç durumda görevini yapamayacaktır ama idare eder. Benim önerim yine de bir ustaya, bir işte yetkili servise, bir özel servise, evinizin işte yakınında, işten eve giderken işte yolun üzerinde hızlıca hallettirmeniz dostlar bunu. Onun dışında cam silme suyunuzun dolu olduğuna emin olun. Hatta bir şampuanlı suyla doldurursanız çok iyi olur. Bunun dolu olduğuna emin olun dostlar ki yoldayız da birazdan yine konuşacağız. Sinekler vesaire bir sürü şey olacak. Bu su bayağı hayat kurtarır uzun yolda. Evet dostlar, aracınızın motor yağının seviyesini kontrol etmeniz gerekiyor. Ben şimdi motorum çok sıcak olduğu için çıkarmıyorum. Fakat burada genelde turuncu, sarı, yeşil, yine detayda göstereceğim. Renklerde olur bu motor yağı şeyleri, çubukları. Bakın şöyle göstereyim. Bakın hatta kameraya da göstereyim. Minimum ve maksimum değerler burada görünüyor. Bu öncelikle bunu çıkartıp güzel bir bezle şu kısmı silip sonra tekrar sokacağız. Ondan sonra çıkaracağız. Hatta yapayım, bekleyin. Elinizde ne varsa iş görecektir. Ben bir tane fiş buldum şimdilik. Bakalım bu fiş alacak mı yağı? Evet, alıyor dostlar. Bakın bir sıkıntı yok. Şöyle bakın temiz hale getiriyorum. Tertemiz hale getirip şimdi tekrar sokacağım. Burada arabaya da damladı, onu da alalım. Sokacağım ve biraz bekleyeceğim. Beklememiz bittikten sonra çıkarıyorum dostlar ve bakıyoruz. Evet bakın minimumun üzerinde gayet. Umarım görünüyordu. Minimumun üzerinde ve gayet yeterli bir motor yağım var. Sizler de çok basit bir şekilde bunu uzun yol öncesi yapabilirsiniz. Eksikse endişelenmeyin. Yine az önce dediğim ustaya <laughs> giderek motor yağınızı ekletebilirsiniz dostlar. Evet dostlar, aslında önemli şeylerden biri de akü. Yani akünüz yolda biterse tüm elektronik kontrollerinizi kaybedersiniz. Direksiyonunuzu kaybedersiniz, frenlerinizi kaybedersiniz, işte hani her türlü şeyinizi kaybedersiniz. Bu çok önemli akü. Tabii ki aracınız sıfırsa ya da yeni bakımdan çıktıysa aküye de çok fazla bakmanıza gerek olmayabilir ama yine de dikkat edelim. Bazı akülerin üzerinde son kullanım tarihi yazar. Benimkinde yazmıyor, o yüzden gösteremiyorum. Bakayım, evet yazmıyor. Herhangi bir organında yazmıyor. Ama siz eğer aküyü siz değiştirdiyseniz zaten size bir garanti belgesi mutlaka verilmiştir. O garanti belgesinde de akü ile ilgili gerekli bilgiler yazıyordur. Zaten aracınızın herhangi bir akü ışığı vesaire yanmıyorsa muhtemelen problem olmayacaktır. Bunun dışında sonra şöyle gözle bir kontrol edeceğiz. Gözle bakacağız. Hani herhangi bir kopukluk, herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sallanan bir şey var mı? Ona bakacağız. Daha sonra isterseniz bir de otomobilimizi çalıştıracağız. Otomobil çalıştıktan sonra seste herhangi bir takılma var mı? Yoksa o zaman şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki burası hazır, yola çıkabilirim.
Evet dostlar, atlanan çok önemli konulardan biri silecekler. Eğer sileceklerinizin tarihi geçtiyse veya silecekleriniz aşındıysa, yani kuru bir zeminde, kuru bir cama bunu uyguladıysanız vesaire bunlar aşınacaktır. O yüzden bu sileceklerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü uzun yolda yani herhangi bir hayvan çıkabilir, bir kan sıçrayabilir, bir sürü sinek olabilir ki olacaktır bu bayramda. Yani çamur olabilir, başka bir araçtan bir şey sıçrayabilir vesaire. Burası kirlenecektir. Sizi bu silecekler kurtaracak. Bu silecekler çalışmazsa bu sefer yolun ortasına gidip işte Karaman'da, Kocaeli'de bir yerde bilmediğiniz bir yerde silecek aramak zorunda kalırsınız. Aradım, biliyorum, o yüzden öneriyorum. <laughs> Bir de tabii yola çıkmadan önce aslında bu camı temizlemiş olmamız gerekiyor. Çünkü zaten bu cam yolda kirlenecek. Zaten yolda kirleneceğini bildiğimiz bir camı neden temizlemeden çıkıyoruz dostlar? Çok önemli şeyler var. Birincisi bu cam. İkincisi bu dikiz aynası, içi ve arkası. Ya arkası önemli değil ama zaten için temizleyince arkası temizleniyor. İçini mutlaka temizleyin. Artı farlar, farlarınız temiz olmalı ki önü net bir şekilde göstermeli. Sonra farım görmüyor, gece göremiyorum vesaire problemler yaşanmasın. Çok net bir şekilde şu farı, yani arabayı yıkamıyorsanız bile şöyle elle bir bezle temizleyebilirsiniz dostlar. Evet, son yıllarda çok önemli bir konu daha var dostlar. Plakanızın temizliği. Biliyorsunuz her yer ücretli otoyoldu ve sürekli ücretli otoyollardan plakamızla geçiyoruz artık. HGS etiketi ya da OGS etiketi aranmaksızın plakadan direkt geçebiliyoruz. Plakamızın temiz olması çok önemli ki gişede problem yaşamayalım ve zamanımızdan olmayalım. Dostlar gelelim lastiklere. Lastikler çok önemli çünkü bu kocaman aracımızın işte motoru olan, içinde eşyalarımızı, sevdiklerimizi taşıdığımız aracımızı yere dokunduran tek şey bu lastikler. O yüzden bu lastikler gerçekten çok önemli. Kısaca şöyle geçeyim. Lastiklerin son kullanım tarihini bilmeniz çok önemli. Son kullanım tarihleri lastiklerin üzerinde yazıyor zaten. Üzerinde yazanı da bakabilirsiniz. Siz eğer lastikleri satın aldıysanız da bakabilirsiniz. Bu lastiklerin son kullanım ömürleri genellikle üretim tarihlerinden itibaren 5 senedir dostlar. Yani 5 yılın üzerinde lastikleri belki şehir içinde bir yerden bir yere ufak ufak giderken kullanıyor olabilirsiniz ama uzun yolda lütfen kullanmayın canınızın sağlığı için. Bir de lastik basıncı konusu var. Lastik basıncı da arkadaşlar tüm lastiklerimizi şurayı sibopları açıp gidip basitçe bir benzinlikte gerekli ve doğru basıncı yazıp şişirip tekrar kapatacağız çok basitçe. Ya bu gerekli ve doğru basınç nedir derseniz, bu gerekli ve doğru basınç dostlar genellikle aracınızın kapı içinde ya da benzin kapağının içinde yazar. Onu da yine detayda göstereceğim. Kapı içinde aracın yüksüz durumda, yüklü durumda ve hatta böyle üzeri full, hani aşırı yüklü durumda falan gereken ön ve arka lastik basınçları ayrıntılı bir şekilde yazacaktır. Oradakine göre gidip bir benzinlikte şişirip yolunuza çıkabilirsiniz.
Evet dostlar, aslında çok önemli bir konu daha var. Frenler. Yani şu aracı görüyorsunuz ki benim aracım küçük bir araç. Çok büyük bir araç değil, B segmenti sıradan bir i20 ama çok daha büyük araçlar da olabilir ki bunlar da az değil yani. 1.2 ton civarı bir araçtan bahsediyoruz. Bu araç nasıl duracak? Bu aracın durması için frenlerinin iyi tutuyor olması gerekiyor. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. O yüzden frenlerim tutuyor mu diye bir bakmanız gerekiyor. Şimdi şöyle, insan sürekli kullandığı, her gün kullandığı arabasının frenlerinin aşınıp aşınmadığını anlayamayabiliyor. Çünkü zaten yavaş yavaş bir aşınma içerisinde olduğu için o yavaş yavaş aşınmaya bizim ayağımız ve hislerimiz alışıyor. O yüzden biz bunu anlayamıyoruz dostlar. Ama bir ustaya götürmektense, şimdi bir ustaya giderseniz bunun için hiçbir şey yoksa bile belki para isteyecektir, bilmiyorum ama ya başka bir arkadaşınızı bindirdiğinizde, hani bir arkadaşınız binerse ve bindiğinde ya evet bu biraz biraz geç duruyor, zorlanıyor falan, problemli derse en azından götürüp frenlere baktırtırsınız. Frenler çok önemli çünkü çok yüksek hızlarda seyahat ediyoruz. İşte 100 km bölü saat, 120 km bölü saat, bazılarımız 150 km bölü saatle seyahat ediyoruz. Bu seyahat hızlarında dostlar frenler çok önemli. Ani bir frenlemeye ihtiyacımız olabilir diyeyim. Aman frenleri atlamayalım. Evet dostlar, önemli konulardan biri de bagaj aslında. Bagajımızda yedek lastiğimiz var mı? Evet, benim yedek lastiğim var, bir problem yok. Hatta uzun yollarda lazım olabilir. Mutlaka bir kedi maması da bulundurursanız iyi olur. Onun dışında lastik tamir kitiniz var mı? Yani bakın şurada bulunan, yani şöyle lastiği değiştireceğim ama bunlar yanımda mı? Krikolar vesaire yanımda mı? Yanımda. Dostlar biliyorsunuz artık modern otomobillerin çoğunda diyeyim yedek lastik bulunmuyor. Yedek lastik yerine bir lastik tamir kiti diye uyduruktan bir şey veriyorlar. O yanınızda mı diye onu da kontrol edebilirsiniz. Artı bir de bakın İlk yardım seti, acil durum seti ve burada bakın yangın söndürme şeyimiz, köpüğümüz. Bunlar çok önemli. Lütfen bunları sadece muayeneden muayeneye yanınıza taşımayın. Sürekli taşıyın dostlar. Nacizane önerim. Evet dostlar, videoyu sizlerle beraber kapatalım istiyorum. Videoda öncelikle ne yaptık? Kaputu açtık, kaputta soğutma suyunu kontrol ettik, motor yağını kontrol ettik, aküyü kontrol ettik ve gözle genel kontrollere baktık. Tabii ki bir de silecek suyunu unutmadık. Daha sonra sileceklere geçtik. Sileceklerimiz sağlam mı? Camlarımız görüyor mu? Farlarımız temiz mi? Bunlara dikkat ettik. Daha sonra lastiklere baktık. Lastiklerimizin basınçları doğru mu? Ve son kullanım tarihleri geçip geçmemesine dikkat edeceğimizi söyledik. Bir de bagaja gittik. Yedek lastiğimiz var mı? Lastik tamir kitimiz var mı? Herhangi bir yangın olması durumunda bir yangın söndürme şeyimiz var mı? İlk yardım setimiz vesairemiz var mı? Onlara baktık. Onun dışında bir de frenler üzerine konuştuk. Videoyu kapatacağım. 10 dakika civarında hızlıca böyle bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Tabii ki de bunlara tek tek bakmayı göstermedim. Göstermem haddime değil. Ama sadece sizlerden bunlara dikkat etmenizi isteyerek videoyu bitireceğim dostlar. Tabii ki sizlerden kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi isteyerek bitirmek zorundayım. Dostlar kanala abone olursanız ben de otomobille ilgili daha fazla içerik üretebilirim ve sizler de beni takip ederek daha fazla bilgilenebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben de beni takip eden ve abone olan insan sayısı arttıkça daha fazla öğrenip sizlere daha fazla şey anlatmak için çaba sarf edeceğim dostlar. O halde Ben evime gideyim, bu videoyu kurgulayayım ve bayramdan önce sizlere yetiştirmeye çalışayım. Dostlar, çok önemli bir durum var. Lütfen uykumuzu alarak yola çıkalım. Uykumuzu almadan yola çıkmanın çok büyük olumsuz yanları var. Muhtemelen sizler de birçok kere yaşadınız. Ben de onlarca kere sıkıntılar yaşadım uykusuz yola çıktığımda. Mutlaka 2 saatte bir mola verelim. 2-2,5 saatte bir, ki ben hep öyle yaparım. Örnek veriyorum, 6 saatlik bir yolum var. 2 saat giderim bir mola, 2 saat giderim bir mola, 2 saat giderim. Yani 6 saatlik yolu 2 molayla bitirmiş olurum dostlar. 2-2,5 saat civarında mola vermeye çalışalım. Bir de yanımızdan kahvemizi, suyumuzu, çayımızı artık hangisini seviyorsak eksik etmeyelim ki insanın bir boğazı kurur, bir şey olur. Bir çay içeriz, su içeriz. Hem bu sayede çay, su, kahve içerek de zaten tuvaletimiz geleceği için 2 saat sonra durmak zorunda kalırız dostlar. Bu da aslında bir ufak bir trik diyelim. O halde videoyu kapatıyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.